Aslanlarım, özel harekatlarım. Biliyorum hava aşırı soğuk lakin bugünkü yapacağımız operasyon dünyanın en önemli operasyonlarından birisi. Aslanlarım, bugün bizden çalınan Sikorsky helikopterini kurtarmak için yola çıkmamız gerekiyor. Hainler üstümüzden bir adet tank, 6 adet zırhlı personel taşıyıcı ve bir tane en önemlisi Sikorsky helikopter çaldılar. Anlayabiliyor musunuz? Anlayabiliyoruz amirim, anlayabiliyoruz daha. Hava çok soğuk amirim. Biliyorum, lakin unutmayın. Hava sadece bizim için soğuk değil. O şerefsizler için de soğuk. Aslanlarım, gideceğimiz yerdeki hainler eski istihbaratçılar. Ve gitmeden önce voleyi vuralım diye düşünmüşler. Şerefsizler kaçacaklar. Lakin önce helikopteri satmaları gerekiyor. Satışı gerçekleştirecekleri yeri çoktan tespit ettik. Şimdi oraya gideceğiz ve onlara odunu vereceğiz. Anladınız mı beni? Anladık amirim. Ay maşallah. Acayip gür çıktı sesiniz. İşte böyle. Gideceğiz ve odunu vereceğiz. Hazır olun ve silahlarınızı doldurun. Çünkü bugün dünyanın en efsane, en manyak operasyonunu gerçekleştireceğiz. Sikorsky operasyonu. Gerçekten operasyon bu yani. İsmi bu. Çünkü çalınan helikopter Sikorsky. Evet, ismi komik. Sikorsky. Neyse, giriş yapalım değil mi? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te manyak özel harekat videolarına devam ediyoruz. Ve bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar yine buz gibi bir hava bizleri karşıladı. Arkadaşlar bugün manyak bir operasyonumuz var. Çünkü eski istihbaratçılara operasyon düzenleyeceğiz. Ve bu sefer acayip kalabalık, acayip manyak bir operasyon olacak. Bu arada ben deviriyorum hepsini. Arkadaşlar bugün manyak özel harekatçılar olarak manyak çılgın bir operasyon gerçekleştireceğiz. Lakin hava geçen seferkinden daha soğuk. Baksanıza sol üst köşeye. Resmen donuyoruz ve bu havada Sikorsky helikopteri kurtarmaya gideceğiz. Evet, helikopterin adı bu. Daha önce duymadıysanız ha espri falan demişsinizdir ama yok değil. Arkadaşlar manyak bir helikopter, acayip pahalı bir helikopter, eski bir helikopter ama sonuçta ordunun helikopteri ve biz özel harekat olarak onu almakla görevlendirildik. Bakalım bugünkü operasyon nasıl olacak? Harbiden görüntüye bakarken bile donuyorum. Buz gibi havada nasıl operasyon gerçekleştireceğiz? Hadi izleyip görelim. Pekala aslanlarım, hadi gidelim ve şunlara günlerini gösterelim. Atlayın çocuklar, atlayın. Gidiyoruz, hadi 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 hadi. Doluşun doluşun doluşun. Bugün 4 araba değil 3 araba gideceğiz. Lakin yine de 4 tane arabamız var. Neden? Çünkü neden olmasın? Zenginiz falan. Şaka şaka. Hadi bakalım gidelim. Bugünkü operasyon biraz daha küçük maliyetli olacak. Çünkü oğlum Kapıyı kapatacaksınız mı lan? Kapatın oğlum şunları, Allah Allah. Kapat. Şşt lan. Ört şunu. <laughs> Nasıl örttüm gördünüz mü? Hadi beyler hadi. Gidiyoruz hadi. Bu Amerika... Aa, Amerika ve Türk bayrağı iç içe girmiş lan, ne oluyor oğlum? Türk bayrağını biz asmıştık geçen diyecektim. Bu ne lan? Evet çocuklar. Gördüğünüz gibi. Kapı bile bizi selamlıyor. Hadi gidelim. Amerikan bayrağı spawn olmuş resmen. Hadi beyler hadi beyler hadi. Bu arada ben GPS açmadım. Nereye gidiyoruz lan? Resmen balıklama gidiyorduk ha. Pekala beyler. Basma vakti basma vakti. Seri gidelim ve donmadan önce şu operasyonu gerçekleştirelim. Oğlum fena kayıyor fena. Dikkat edin sivillere çarpmayın. Aman diyeyim, millet bisiklet falan biniyor bu havada. Ya arkadaş anlamıyorum ki siz nasıl manyaklarsınız ya. Lan oğlum buz gibi havada ne bisikleti lan? Aa, çocuklar gelin gelin. Vallahi deliler ha, yemin ediyorum deliler. İnşallah çarpmazlar. Ayıp ediyorsunuz amirim. Hadi oğlum oradan hadi. Sürekli bana çarpıp duruyorsunuz ya sürekli. Allah Allah, resmen manyak gibi araba kullanıyorsunuz ha. Sizin doğru düzgün sürdüğünüz nerede görüldü ki? Baksanıza. Bak. Bak. Oğlum mükemmel lan. Gerçekten. Adamlar hayatı dolu dolu yaşıyor. Fantezi resmen. Pekala beyler, operasyon bölgesine yaklaştık. Buradan sonra cıvıklık istemem. Tam disiplin ve tam ciddiyet. Çünkü bölgeye geldik. İlerisi bu hainlerin kurulduğu bölge. O yüzden dikkatli ve emin adımlarla gelin. Takip mesafesini biraz koruyun. Malum kaza yapmak istemeyiz değil mi? Bölge denize açılabilen bir bölge. Hainler deniz yoluyla kaçmayı deneyebilirler. O yüzden hazırlıklı olun. Ona göre operasyonunuzu ve tedbirinizi alın. Yani operasyon almak biraz saçma oldu ama anladınız. Gel bakalım gel. Araçlarla fazla ilerlemeyeceğiz çünkü şerefsizler dediğim gibi tecrübeli eski istihbaratçılar. O yüzden sakatlık çıkabilir. Araçları burada bırakacağız. Yavaş yavaş. Şşt. Oğlum yavaş yavaş. Yolu şöyle kapatın. Gelin gelin gel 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 gel. Araçlardan çık, araçlardan çık. Pekala aslanlarım. Operasyon yapacağımız bölge ileride. O yüzden önce bir gözlem yapalım. Sniper'ımızı kullanacağız. Drone'a gerek yok. Çünkü herifler bayağı bildiğiniz kendilerine o kadar güveniyorlar ki açık kıyafetlerle açık alanda duruyorlar. Bakın görüyor musunuz? İlerideler. İşte helikopter orada. Sikorsky denilen helikopter zaten acayip azametli. Böyle gösterişli bir helikopter. Bakar mısınız şuna? Resmen devasa. Beyler, helikoptere zarar gelsin istemiyorum. Helikopter harici herkesi zararlayabilirsiniz. Herkesi. Hatta sizinle taktik yapalım çocuklar.
Bitim şuradan gitsin. Bitim buradan gitsin. Bitim de arkada kalsın. Böylelikle operasyona başlayalım. Hadi aslanlarım, hadi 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 hadi. Şşş, sessiz sessiz sessiz. Oğlum bizi görmelerine imkan yok, baksanıza. Resmen karın içinde kamufle oluyoruz, karın içinde. Ben de buradan operasyonu yürüteceğim. Ben buradan sıkınca başlayın beyler. Anlaşıldı amirim. Hadi bakalım. Bismillah. Operasyona başlama vakti. Sizler artık ölü adamlarsınız. Atak beyler, atak! Saldırın! Ulan boşuna dememişler savaş Türk'ün düğünüdür diye. Oğlum sniper acayip bir şey. Bakın bakın bakın. Şuna bir bakar mısınız? Makineye bak oğlum. Acayip var ya. Beyler ıskaladım ama önemli değil. Girin. Turan taktiğiyle. Oğlum biraz da taramalı gitmek lazım. Aa, dalın beyler dalın. Saldırıyorlar yukarıda. Aa, koşun aslanlarım koşun. Şunları eritelim. Bizi göremezler, yürüyün. Karların içinde saklana saklana gideceğiz. Aa! Ulan hainler. Aa! Sıkın beyler sık. Oğlum elimdeki çok manyak bir makina. İsmini bilen var mı bilmiyorum ama acayip bir şey. Biraz FPS gidelim. Hey! Bırak lan. Bırak elindekini. Yürü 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 yürü. Oğlum acayip atmosfer var lan, acayip. Beyler kalabalıklar, dikkat edin dikkat edin. Aa! İlerle ilerle. Girin girin içeriye bakın. Evden çıkabilirler, dikkat. Pusu var. Dikkat edin dikkat edin. Evin içinden çıkıyorlar, evin içinden. Ulan orayı size mezarlık yapacağım lan. Mezarlık. İlerleyin beyler, ilerleyin. Devam et devam et devam et. Evi güvenlik altına alın. Go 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 go. Gir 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 gir. Güvenlik altına alın, güvenlik altına. Hainler. İşte uçak burada. Daha doğrusu helikopter. Ama harbiden uçak gibi oğlum. Lan. Lan. Beyler arkada da varlar. Oğlum ne kadar kalabalık bunlar. Amirim arkada bir ordu var. Ordu mu var? Dikkat edin lan, dikkat edin. Şerefsizler harbiden burada ordu gibi birikmişler. Dikkat edin. Dikkat. Dikkatli girin. Oğlum içerisi yanıyor. Ne oluyor lan? Ne yapıyor bizim adamlar? Beyler dikkat edin. Galiba roketleri mi ne var lan oğlum? Şerefsizler ne kadar hazırlıklı. Aa! Bu ne lan? Ne kadar kalabalıklar. Ben ilerliyorum beyler, ilerliyorum. Dikkat edelim, dikkat edelim, dikkat edelim. Neredeler lan, neredeler? Lan şerefsiz. Ölüyor, hala sıkıyor ya. Hala sıkıyor. Oğlum siz nereden girdiniz lan? Buradan giriş var mı?
Nereden girdi lan bunlar? Ha buradan girmişler. Tamam tamam, sakin olun, öldüler. Sakin. Oğlum bu neydi lan? Beyler helikopteri buradan uzaklaştırmamız lazım. Lan helikopter yanabilir lan. Diyeceğim de gelmez herhalde. Oğlum kaç tane adam öldürdük lan? Ben vallahi 30'dan sonra saymadım. Şuna bakar mısınız? Resmen mezarlık oldu. Aferin beyler, aferin, çevre güvenliği. La helikopter yanıyor oğlum. Biriniz zımbırtıdan getirsin yangın söndürmeye. Ulan bu helikopter patlarsa alayımızı patlatırlar oğlum. Söndür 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 söndür. Dur oraya çıkmam lazım benim. Çıkabilir miyim lan? Oğlum tırmanılıyor mu ki acaba? Lan lan yanıyor lan, yanıyor oğlum. Allah kahretmesin. Söndü mü lan? Tamam galiba söndürdüm. Lan neredeyse helikopteri patlatıyorduk ha. Oğlum böyle azametli bir şey patlatılır mı lan? Şuna baksanıza ya. O ne lan? Tövbe estağfurullah. Bu ne oğlum? Oha. Lan bunun düşmanına acırım. Şuna baksanıza bir. Tövbe estağfurullah. Beyler bir binelim ya. Bakalım neymiş bu Sikorsky. Gelin gelin gelin. Bir çalıştıralım. Üf. Arkası açılıyor mu lan? Ha? Bakayım bir. Açılıyor. Beyler everybody in, everybody. Anlaşıldı amirim, geliyoruz. Atlayın atlayın atlayın. Doluşun. Oğlum helikopterin arkası yemin ediyorum var ya. Şuna baksanıza, askeri üs gibi. Arkaya arkaya arkaya. La bir sürü yer var, hadi. Bin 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 bin. Oğlum bence hepimizi alır lan, baksanıza. <laughs> Oha lan. Harbiden alacak ha. Gel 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 gel. Arkadaşlar. Sikorsky neymiş lan? Gel oğlum. Gel, sana da yer var, gel. La oğlum bu resmen bir ordu taşır lan. Şerefsizler çalacağı helikopteri biliyormuş ha. Baksanıza şunun azametine. Herkes bindi mi lan? Ha? Galiba, bakayım bir. Başka kimse var mı? Beyler bindiniz mi? Bir kısmı orada, dur. Onları da şuradan alalım. Gel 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 gel. Size de yerimiz var, gel. Doluşun doluşun. Oğlum çok büyük, uçuramıyorum. Beyler doluşmanız lazım, gelin. Gel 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 gel. Gel. Gel la gel, patlatacağız. Beyler onu uhuyla yapıştırırsınız. <laughs> Onu nasıl yapacağınızı bilmiyorum ama. Amirim vallahi burası acayip rahat ha. Biz kahve bile içiyoruz. Burada kahve bulduk. 70'lerden kalma. Amirim kapıyı kapatın ya. Herkes bindi galiba. Oğlum bak, emin misiniz lan? Arkada kalan varsa döverim ha. Sanırım herkes burada. Lan ne kadar karışık bir alet. Gerçekte bunu nasıl uçuruyorlar lan? Şuna bak. 5000 tane tuşu var oğlum. <laughs> İmkansız resmen. Neyse şu kapıyı kapatalım artık gidelim. Çünkü fullledik.
Hadi bakalım, buradan uzama vakti. Oğlum ne kadar güzel bir helikoptersin sen, ne kadar güzel. Şu yaptığımız operasyonun azametine bak ya. Mükemmeldi oğlum, mükemmel. Harika bir operasyon yaptık arkadaşlar. Ve harika bir videonun daha sonuna geldik. Ben şahsen acayip eğlendim. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Lakin her zamanki gibi çıkışımızı yapalım. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün gerçekten de GTA 5'in en büyük operasyonlarından birisini gerçekleştirdik. Ve çalınan Sikorsky helikopteri geri almayı başardık. Gördüğünüz gibi helikoptere boşuna Sikorsky demiyorlar. Yani bunun önüne geçen harbiden... <clears throat> Gördüğünüz gibi gerçekten muazzam bir helikopter ve biz bunu kurtarmayı başardık. Videonun da sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bakın sırf siz yorum yapacaksınız diye bununla takla atmayı deneyeceğim. Yapabilecek miyim? İzleyin. Bak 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 bak. Hop. Yok atamıyor. Ama olsun. Bu takla atamasa da siz bence bir yorum atarsınız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Tinerci gelmiş. Dur şununla bir konuşayım. Sen pişire dur Suzan, ben geliyorum. Ne istiyorsun lan? Tırmığı çekelim de ne olur ne olmaz. Ne istiyorsun oğlum? Ne istiyorsun lan? Ha? Ne? Defol lan. Defol lan. Defol. Vallahi var ya götünden. Yürü lan. Yürü it. Ronaldo gelmiş buraya. Allah Allah müptezel ya. İçip içip geliyor. Yürü lan. Ronaldo abi. Abi bir daha bekleriz abi. Yengeyle de gel abi. Yengeyle de abim. İyi ya olur.